Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrar sözcük türleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sözcük türlerinde arkadaşlar geldik son konularımıza. Yani son başlıklarımız hangileri? Bağlaç, edat ve ünlem konusuna geldik. Arkadaşlar edat, bağlaç, ünlemi de çok basit bir şekilde, yani öğrencimizin anlayabileceği şekilde uzatmadan arkadaşlar, dallanıp budaklanmadan kısa bir şekilde ve anlaşılır bir şekilde soru gelecek şekilde anlatacağız inşallah. Şimdi bakalım arkadaşlar, bağlaçlar diyelim ve başlayalım. Bağlaçlar arkadaşlar cümleleri ve sözcükleri bağlar. Yani bağlaç adı üstünde bir şeyleri bağlayacak. Bunlar cümleler de olabilir, sözcükler de olabilir. Öncelikle arkadaşlar bağlaçların ne olduğunu bilelim. İle, ki, nitekim, zira, halbuki, ne var ki, bile, dahi, yoksa, ama, hatta, yalnız, lakin. Bazı kaynaklar daha da abartabilir arkadaşlar. Birden fazla bağlaç çıkabilir karşınıza ama çok sık çıkanları arkadaşlar biz sizin için derleyip toparladık. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bunlar benim sözcük halinde, yani sözcük, tek bir sözcük halinde gelen bağlaçlarımdır. Bir de arkadaşlar tekrarlı bağlaçlar vardır. Bunlar da ister ister, hem hem, ya ya, gerek gerek arkadaşlar ve bunun gibi, yani tekrar eden. Nasıl diyeriz arkadaşlar? Şöyle, ister abin gelsin ister ablan gelsin dediğimde, yani cümle içerisinde devam eden sözcüklerimizdir. Şimdi bakalım arkadaşlar, dikkat! Bazı sözcüklerde hem bağlaç hem de edat olabiliyorlar. Bunlar hangileri arkadaşlar? Bir sözcüğü, ancak sözcüğü, yalnız sözcüğü, ile sözcüğü. Konumuz henüz daha konumuzun başındayız. Konumuzun içerisinde bunlarla ilgili örneklerimizi vereceğiz. Şimdi arkadaşlar bağlaçlarla ilgili örneklerimize geçelim. Çünkü örnek üzerinde ancak pekiştirebiliyoruz. Şimdi bakalım. Yeter ki gün eksilmesin penceremden dediğimde arkadaşlar şuradaki ki'ye dikkat. Yeter ki gün eksilmesin penceremden. Her zaman ayrı ve bağlaçtır. Yani bir yerde ayrı bir ki görseniz arkadaşlar bilin ki orada ne vardır? Ki bağlacı vardır. Biz ileriki derslerimizde, ileriki videolarımızda göreceğiz arkadaşlar. Türkçe'de kaç tane ki var? 3 tane ki göreceğiz. Sıfat yapan ki, ilgi zamiri ki ve bağlaç olan ki. Diğer ikisi zaten her zaman bitişik yazılır. Geriye bir tanesi kalıyor. O da ayrı yazılan. Ayrı yazılan nedir? Her zaman bağlaçtır. Şimdi biz dedik ki ayrı yazılan her zaman bağlaçtır ama istisna notlarım var benim. Yani diyor ki zaten kodlaması var arkadaşlar. Kodlamayı bir yere yazarsanız, not ederseniz son bahçim diye kodlayabilirsiniz. Son bahçim dışında ayrı gördüğünüz bir ki varsa bağlaçtır. Son bahçimin içindekiler de bağlaçtır. Yalnız nedir? Bitişik yazılır. Sanki, oysa ki, şöyle çizelim. Sanki, oysa ki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, illaki ve meğer ki. Bunlar da bağlaçtır ama bunlar bitişik yazılan bağlaçlardır. Bunlar istisnadır. Bunları da bilelim arkadaşlar. Bunun dışında diğer bütün ki'ler ayrı yazılır. Bağlaç olanlar.
Şimdi şu notunuzda yazın lütfen. Bunlar dışında bağlaç olan ki'ler her zaman ayrıdır dedikten sonra şimdi gelelim arkadaşlar cümle içerisinde bağlaç bulmaya. Onun da buna hakkı var dediğinde bakın arkadaşlar da her zaman ayrı yazılır. Bağlaç olan da her zaman ayrı yazılır. T, ta şekli de vardır. Pardon, T, ta şekli yoktur. Çok özür dilerim arkadaşlar. D, da şekli vardır. T, ta şekli kesinlikle yoktur arkadaşlar. Özel isimlere geldiğinde bağlaç arkadaşlar kesme işaretiyle ayrılmaz. Bunu da lütfen not edin. Özel isme geldiğinde çünkü zaten ayrı yazılır arkadaşlar. Şöyle dediğinde Ahmet T diyemem, yanlış. Çünkü zaten ayrı yazılıyor. Ne demem gerekir? Ahmet D gelecek. Dahi anlamı katıyor değil mi arkadaşlar? Bir de cümlede çıkarın, anlamda bir daralma olmaz. Onun buna hakkı var. Bakın çıkarın, anlamda bir daralma oldu mu? Yok. Ahmet gelecek dediğimde D dahi çıkar. Yine anlamda bir daralma olmuyor. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi T, T şekli yoktur. Özel isme geldiğinde de kesme işaretiyle ayrılmaz. Zaten nedir? Ayrı yazılıyor. Bu işi yapar ama hakkını da ister. Bakın arkadaşlar, ama cümleleri bağladı. Çünkü biz dedik ki bağlaçlar hem sözcükleri hem de cümleleri bağlar. Bu işi yapar. Buraya kadar benim cümlem mi? Evet, yüklemim şu. Ama hakkını da ister. Hakkını da ister. İkinci yüklem mi? Evet, bakın cümleleri bağladı mı? Bağladı. Ama, fakat, lakin anlamındaysa her zaman zaten arkadaşlar. Ama fakat lakin de nedir? Bağlaçtır. Bir sen varsın bir de annem dediğimde arkadaşlar buradaki birler bağlaçtır bakın. Bir sen varsın bir de annem. Tekrarlı bağlaç gibi düşünün. Ama desem ki bir sen varsın, bir sen, yalnızca sen değil mi? Yalnızca anlamındaysa nedir arkadaşlar? Edat görevindedir. Şurada hemen belirtelim, edattır. Ama bir sen varsın bir de annem dediğimde arkadaşlar buradaki görevi bağlaçtır. Ceyda bile yapar yalnız abisi yapamaz. Bakın Ceyda bile, Ceyda hatta anlamı değil mi? Hatta bile bunlar neydi? Bağlaçtı. Yalnız abisi yapamaz dediğimde yalnız ama anlamında mı? Fakat anlamında mı? Lakin anlamında mı? Evet. Ama fakat lakin bunlar neydi? Bağlaçtı. O zaman yalnız sözcüğü arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bağlaç görevinde kullanılmıştır. Biz dedik ya hem bağlaç hem edat olabilir. Sadece anlamı, bir tek anlamı veriyorsa edattı. Ama fakat lakin anlamı veriyorsa bağlaçtı. Güzel.
Ne şiş yansın ne kebap. Benim tekrarlı bağlaçlarım mı? Evet arkadaşlar. Bunlar da benim tekrarlı bağlaçlarım. Sadece bağlaç olduklarını bilelim arkadaşlar ve cümledeki kullanımına dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar bağlaçları gördük. Gelelim şimdi edat ve yani diğer ismiyle ilgeçlere gelelim. Tek başlarına anlamları yoktur arkadaşlar. Edatların da aslında öyledir. Bağlaçların da öyledir arkadaşlar. Tek başlarına anlamları yoktur. Kullanıldıkları cümlelere göre anlam kazanırlar. Şimdi bir edatları görelim yine tek başına. Gibi, kadar, için, e göre, e karşı, yalnız, mı, mi, den, beri, ile, e doğru, e karşı, ancak, sadece, üzere. Bunlar arkadaşlar edat çeşitlerini oluşturur. Yine cümledeki kullanımına göre tabi dikkat etmemiz gerekir. Aslan gibi bir çocuk dediğimde arkadaşlar nasıl bir çocuk aslan gibi benzerlik ilgisi kurmuş. Çünkü bana şöyle soru gelebilir. Gibi edatı hangi anlamda kullanılmıştır? Soru böyle gelebilir. Gibi edatı benzerlik anlamında kullanılmıştır diyebiliriz. Akşam gibi yemek hazır olur dediğimde ne zaman? Yine akşam gibi, yani akşama yakın bir yaklaşık anlamı, yaklaşıklık değil mi? Anlamı katmıştır. Bize soru böyle de gelebildiği için biz ne yaptık? Böyle örnekler şeklinde gösterdik. Şimdi dikkat dedik. Gibi edatı çekim eki alırsa isim olur. Bakın gibi edatımız çekim eki alırsa isimleşiyor. Onun gibisini takmam dediğimde arkadaşlar bakın gibisini ne aldı? Bunlar ne ekidir? Çekim eki. Gördüğünüz gibi burada artık edat değildir, isimdir. Hatırlatmamızı yaptıktan sonra bana göre çok havalı biri. Edatlara devam ediyoruz. Bana göre çok havalı biri. Arkadaşlar bakın yine kattığı anlamı sorabilir. A göre, e göre neydi zaten? Edattı. Hangi anlamda kullanılmış derse de size görelik anlamı değil mi? Bana göre, sana göre. Yaza göre daha iyi bir mevsim. Mesela ben kışı yazla karşılaştırdım. Dedim ki yaza göre daha iyi bir mevsimdir kış dediğimde hangi anlam katar? Yine karşılaştırma anlamı katar. Dediğimiz gibi arkadaşlar edat çeşitlerimizi bilelim. Cümledeki kullanımına dikkat edersek yine zorlanmayacağımız bir konudur. Gelelim arkadaşlar, devam edelim edatlarımıza. Seni görmek için bunca yol geldim dediğimde arkadaşlar dedik ya içinde edattır. Hangi anlamda kullanılmış? Amaç. Şimdi desem ki senin için sattım dükkanı, hangi anlamda? Senin için, senin uğruna sattım ben dükkanı değil mi? Onu demek isterim. Yine beni yalnız sen anlarsın dediğimde beni yalnız, bakın yalnız dedik hem edat olabiliyor hem bağlaç olabiliyor. Beni yalnız sen anlarsın dediğimde beni sadece sen anlarsın, beni bir tek sen anlarsın anlamı varsa arkadaşlar nedir? Edattır.
Kızıyla çok güzel vakit geçiriyor dediğimde bakın arkadaşlar. Kızıyla çok güzel vakit geçiriyor. Kızı ile. İle birliktelik anlamı katıyorsa. Birliktelik anlamı katıyorsa her zaman edattır. O zaman bu da edattır arkadaşlar. Dedik ki dikkat, ile birliktelik bildirirse edat, ve anlamı katıyorsa. Ve anlamı katıyorsa bağlaçtır. Örneklerle pekiştirelim. Kitabınla kalemin nerede diye sordu. Bakın kitabınla kalemin. Leyla gördüğün yere V getir. Kitabın ve kalemin nerede diye sordu. Oluyor mu? Oluyor. O zaman bağlaç mıdır? Kesinlikle. Kaleminle gel derse dediğimde arkadaşlar ne ile birlikte gel? Kaleminle. Birliktelik katıyor mu? Edattır. Bana aşkla baktı dediğimde bana nasıl baktı? Bana aşkla baktı. Nasıl sorusunu fiile sordum. Neydi? Zarf. Sen de mi geliyorsun dediğimde arkadaşlar mı mi nedir? Soru edatımdır. Sabaha karşı anca varırız dedim. Yine e karşı, a karşı neydi? Benim edatımı oluşturuyordu. Gelelim arkadaşlar, edat konusu da bu kadardı. Ünlem konusuna gelelim. Ünlem konusu yine cümle içerisinde rahatlıkla bulabileceğimiz bir konudur. Lütfen biraz dikkat edelim. Korku, sevinç, öfke, şaşırma bildiren gibi duygular katan sözcüklerdir. Tek başlarına anlam barındırmazlar. Yine cümle içerisinde anlam kazanırlar. Bazen vurgudan da belli olurlar. Yeter artık çektiklerim dediğimde arkadaşlar direkt bir öf pöf yok değil mi? Yeter dediğimde nedir bu? Benim ünlem bildiren cümlemdir. Yani onun dışında arkadaşlar eyvah, öf, a, e, ey, oh gibi sözcükler ne oluşturur? Ünlem oluşturur. Hey bana bir ses verin dediğimde arkadaşlar hey zaten seslenme ünlemimdir. Eyvah şimdi yandık dediğimde yine bir panik havası var mı? Var. Ünlemdir. Ey insanoğlu, şuraya dikkat et. Ey insanoğlu kendini tanı dediğimde arkadaşlar ey insanoğlu ünlem grubu oluşturur. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz da bu kadar. Sözcük türlerinin sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.